Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mustafa buranın ışığını aç. Arkadaşlar şimdilik size yeni model Hint horoz kafesimizin ön yüz modelini tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar herkesin düşüncesi farklı, herkesin fikri farklı. Biz elimizden geldikçe sizler için farklı farklı modeller tasarlamaya başladık. Yani herkes farklı modeller istiyor. Mesela biraz önce mesela daha öncesinde 80'e 40'a 40 yaptığımız bir ürün vardı bu şekil. Bugün bir müşteri şu şekil istedi. Farklı bir müşterimiz şu şekil model istedi. Yani bunların bütün paylaşımları sayfamızda var. Daha farklı modeller de arkadaşlar şu şekil göstereyim. Burayı da göster istersen. Mesela farklı modeller çeşit olarak elimizde bayağı numuneler var. Bunları mesela şeyden takip edebilirsiniz. Emrah Demir Facebook hesabımızdan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu Hint horoz kafesinin özelliği arkadaşlar diğer daha önce yaptığımız Hint horoz kafeslerinin farklılığı olarak şu var mesela. Normalde Hint horoz kafeslerinde şuralarına maşamayla yem suyuna koyarlardı. Biz ise yeni bir tasarım yaptık arkadaşlar. Şöyle şablonlar çıkarttık. Yani ister istemez rahatlıkla söküp çıkartmanız için şu şekilde şablon tasarladık. Mesela daha öncesinde şu şekilde biz köşelerine cıvatayla montalardık. Müşteriler hep derdi ki ben bunu istediğim zaman nasıl çıkartacağım? Suluğu istediğim zaman nasıl yıkayacağım? Arkadaşlar sistem o kadar basitleşti ki her şey teknoloji üzerinden dönüyor. Mesela şu şekil şöyle bir aparat arkadaşlar istediğiniz zaman yemliğini alsın. Bu arada arkadaşlar diğer maşamayla Hint horozlara yem verdiğinde arkadaşlar başka türlü hayvanlar gelip oradan su da içiyor. Yani hasta bir hayvan sağlıklı bir hayvanı hastalığı bulaştırabilir. Bunu genel olarak tüm üreticiler biliyor. Genel olarak önlemlerini alıyorlar arkadaşlar. Bizim avantajımız mesela arkadaşlar bu normalde güvercin efsane suluk yemlik diye geçer. Ama Hint horozlarda da veya farklı ırk hayvanlarda da kullanılması gayet uygun. Biz bunları zaten sınırsız bir şekilde satıyoruz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şunun fiyatını biz güncel olarak 40 liraya satıyoruz. Şunun fiyatını ise arkadaşlar 25 liraya satıyoruz. Bunlar fiyata ekstra dahil oluyor. Fiyatını normalde söylemiyorum. Yani insanlar mesela abi bunun fiyatı ne diye söylemesin veya fiyat soranlar oluyor sürekli. Arkadaşlar şöyle bir ürünün suluğun fiyatı arkadaşlar 100 lira. Şöyle bir yemliğin fiyatı 100 lira arkadaşlar. Şu tarz yemlik de elimizde mevcut. Arkadaşlar mesela şu şekil gönül rahatlığıyla takıp istediğiniz zaman söküp kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi böyle bir Hint horoz kafesinin kurulumunu anlatacağım. Daha önce Hint horoz kafesleri kurduk. Aynı sistem, sadece şu farklılığı göstermek amacı. Arkadaşlar şimdi mesela yeni sahibine bu Hint horoz kafesimizde hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar ön yüz modeli aldığınızda arka planın şu şekil 5 adet aparatı var. Sağ ve sol tarafında bu aparatlar kullanılınca iç desteği daha fazla oluyor. Bu Hint horoz kafesimizin ölçüsü 87'ye 87'dir, bilginiz olsun. Dostlar ben sadece ikişer tane vidayla ürünü kurup Zamanla sen de bu işin ustası olacaksın. Ver bana istersen. Aslında buranın arkasını desteği sağladı mı? Dostlar mesela sağ tarafına uyguladık bunu. Ya bak mesela size şöyle söyleyeyim. Aynı model şöyle bir müşterimiz ön tarafını arkadaşlar şu şekil mesela telli istedi. Dedi ki ben içerisine bilmem farklı bir hayvan koyacağım. Bir tane müşterimiz normal standart ölçüden mesela 4 adet sipariş verdi. Başka bir müşterimiz farklı bir model Hint horoz kafesi sipariş verdi. Yani sizlerin sayesinde bu atölyemizde sürekli farklı modellerle karşılaşıyoruz. Farklı modeller çıkartmaya çalışıyoruz. Yani sizler için seri bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Elimizden geldikçe herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar mesela şu şekil vidalarını attıktan sonra 3 adet parçamız var. Mustafa o arkadaki ilk parça, 3 adet parçayı da getir. Mesela arkadaşlar şu ebatın ölçüsü 85'e 85, sağ ve sol parçalar 85'e 85 yaptığınızda ön taraf üst tarafa 87'ye 87, alt tarafa 87'ye 87, arkaya da 87'ye 87. Mesela Mustafa gibi hata yapıp direkt arkasını yapmayın. Arkadaşlar siz bu ürünü aldığınızda ilk başta kümesin sağını solunu yaptıktan sonra üst kısmını yaparsınız. Mesela üst kısmı montalarken sizden ricam kümesin şu şekil arkasını öncelikle sıfırlıyorsunuz. Mesela arkasını sıfırladık, birer adet buradan vida vurduk. Şimdi neden bu şekil arkadaşlar? Çünkü şöylemesine ölçüsü 87 gelir. Böylemesine 85 gelir. Ama biz 87'ye 87 tabaka kestiğimizde 2 adet Hint horoz kafesini üst üstüne koyduğunuzda arkadaşlar şu tarafta ön tarafta bir serçe parmağı kadar bir çıkıntı oluyor. Bu çıkıntının sebebi ise arkadaşlar üst ve alttaki Hint horoz kafesini iki tane vidayla tutsan sarsıntıyı engellesin diye arkadaşlar, bilginiz olsun. Mesela arkadaşlar ön tarafına da ikişer adet vida atalım. Bu şekilde arkadaşlar bir adet buradan, bir adet de buradan vidasını atalım. Ben sadece geri sökeceğim için birer adet vida şeklinde atıyorum ama siz isterseniz şu şekil ortalarına ikişer tane daha vida atabilirsiniz veya cam çivi. Arkadaşlar şu şekil cam çivi kullanırsanız daha da iyi olabilir. Ama biz il dışına gönderdiğimizde kimse çakabilir, kimse çakamaz diye vida gönderiyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde kümesi ters çevirdiğinizde alt tarafında yaptığınızda dediğim gibi çıkıntıyı tekrardan ön tarafa veriyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela şu şekil arkada Şu şekilde arkadaşlar arkadan sıfırladım. Burayı da aynı kez sıfırladım arkadaşlar. Şuradan ürünün terazisini aldım. Dostlar bu şekilde yaptıktan sonra bu sefer alt taraf arka tarafını en sona bıraktık arkadaşlar. Dostlar burayı da yapınca dört köşesine öncelikle birer adet ben şöyle vidalarını ekledim. Mustafa burayı istersen de. Şu şekilde ürünün önce terazisine oturturduk. Mustafa tamam mı? Tamamdır. Şu şekilde birer adet vidalarını attık. Dostlar ürünümüz bu şekil hazır. Bilginiz olsun. Dostlar mesela şu şekil bir tur daha dostlar ürünümüz bu şekil. Bakın yani şu özellik gayet benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şu aparatlar yani daha öncesinden keşke yapsaydık. Biz daha önce çizim yaptık da bugüne kısmetmiş. Abi şu şekil horoz kafesinde rahatlıkla yemli suya verebilirsin. Görüntüsü de gayet güzel. Bu ürünü de paketleyip il dışına göndereceğiz. Abi sen ürünleri nasıl gönderiyorsun diyenlere gelsin bu paketleme aşaması. Şimdi arkadaşlar Mustafa sen şey yap istersen. Peki. Dostlar telefonumuzun şarjı azmış. Paket kapanacak. Ürünler şu şekil paketleniyor. Gel sana göstereyim. Bu ürünün paketlemesini birazdan paketleyip. Arkadaşlar mesela ürünler bu şekil paketleniyor. Şu şekil ambalajlanıyor. Köşelerine kutularını koyup sorunsuz bir şekilde Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir Hint horoz kafesi modelimiz de var. Bilginiz olsun. Daha farklı modeller isterseniz üst tarafa da bakabilirsiniz. Orada da gayet modellerimiz çok arkadaşlar.
Dostlar, bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar bizleri takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü YouTube'da kitlemiz biraz az arkadaşlar. Erişime ihtiyacımız var. Yeni sahibine de şöyle bir ürünü tekrardan hayırlı olsun. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peki.